Altta yatan. Yani mantığı öğren, öğrendiysen, yani çözüm yöntemi yerine düşünmeyi, düşünme becerini geliştirirsen, çözüm odaklı düşünme becerini, o zaman balık yemiş olmazsın soru çözerken, balık tutmayı öğrenmiş olursun. Ve balık tutmayı öğrenirsen ancak bu yeni gelen orijinal soruları çözebilirsin. Çünkü sürekli balık yemeye alışkın bir insan çok vakit kaybederek veya o soruları çözer. Yani sürekli alışkın olduğu soru tipleriyle onları çok daha iyi yapayım, daha iyi yapayım, onlarda daha da mükemmelleşime alışmış bir zihin alışmadığı sorular geldiği zaman afallıyor. Ha, afalladıktan sonra elbette ki çok fazla pratik yapmış olduğu için o soruyu çözüyor ama vakit kaybederek çözüyor. Ama dikkati dağılarak çözülüyor. Ama ee, çözme çözmesinin daha iyi, daha kolay yolları var. Bir de e, yine matematikte olay yani sorun çözmek ve sorun çözebilmen için sorunu anlaman lazım. Anlaman lazım, anlam, anlayabilmen için sorunu da anlayışındaki kıtlığı e, anlayışındaki kıtlığı kaldırman lazım. Yani anlayışın kıt olduğu için anlayamıyorsun. Anlayışındaki kıtlığı kapatman, açman, yani zihnindeki kıtlığı açabilmen içinse okuman gerekiyor. Kitap okuman gerekiyor, hayatı okuman gerekiyor, derinlemesine düşünmen gerekiyor. Yani bu kası geliştirmen gerekiyor. Anlayışını, kıtlığını giderecek olan şey ee, senin kalıplarının dışında yaşayan insanlarla muhatap olman. Senin düşüncelerinin, senin inançlarına farklı olan insanlarla etkileşime girmen senin zihnindeki kıtlığı, zihnindeki kıt beyni, kıt zihniyeti ancak açmaya, genişletmeye, esnetmeye, esnetmeyi sağlar. Yani zihnine işte konfor alanından çıkmak zaten bu zaten. Yani zihnindeki esnekliği, o alışkanlıklarını değiştirmen, e, hayat tarzını değiştirmen, farklı kişilere hayatını maruz bırakman veya e, farklı hayat hikayelerini dinlemen, farklı insanların fikirlerinden beslenmen, farklı e, başarılara, beyinsel sonuçlara, beyinsel ürünleri tüketmen ancak zihnini açabilecek. Ve zihnini açarken elbette ki gezmek, okumak, düşünmek, dil öğrenmek, müzikle uğraşmak ve benzeri nöroplastisiteni mümkün olduğu kadar maksimuma çıkaracağın, yani zihnini mümkün olduğu kadar verimli kullanacağın ve zihinsel performansını arttırabileceğin basit, belki sana zevk veren aktiviteler var. Bunları yaptığın zaman zihnin canlanmış oluyor. Bunları yaptığın zaman zihnin esnemiş oluyor. Zihnindeki nöroplastisite, yani zihnin daha esnek bir zihin oluyor. Bu esnek zihinde bu açıklık da yeni olan deneyime ve e, zihinsel aslında e, zihninin esnek olmasıyla ne kadar esnek olan bir zihnin varsa o kadar yeni deneyime, yeniliğe açık bir insan olursun. Ve yeniliğe açık ve e, yeni deneyime, yeniliğe açık bir insan ancak yeni yerler keşfedebilir. Ancak yaratıcı bir şeyler ortaya koyabilir. Ancak topluma yön gösterebilir. Ancak e, kendi hayat e, hayat şartlarını e, kendi e, hayat kalitesini arttıracak bir şeyler yapabilir. Çünkü açık olmayan bir zihin kapalı olduğu ve daha da kapandığı bir hayat yaşar. Daha da izole olduğu, daha da kendisine kumdan kaleler kurduğu ve o kalelerin içerisinde yaşadığı bir hayat olur. Daha da izole, daha da e, öğrenilmiş çaresizliklerinin içerisinde daha da sığ, daha da kapalı, daha da yalnız, daha da izole bir hayatı olmuş olur. Bunu aşmanın yolu da e, temelde de tabii ki utanç duygusundan. Temelde insanlar beni yargılar, insanlar beni sevmez, insanlar beni eleştirir ve eleştirildiğimde, yargılandığımda kendimi çok kötü hissederim. Bundan dolayı utanç duyarım. Bundan dolayı da kendini kapıyor.